Sertan Bu para da ben de mezara gider. Şimdi hemen birlikte yola çıkalım. Ahmet Bey açar mısın mi? polis? Bir sözü dinle lan. Tamam diyorum sana artık. Yurtmakla ölmek arasında böyle... Benim ismim cismim kim olduğum bellidir. Edirne Karahaşan Efe Gökaşan ben. İşlediğim suçların, günahların vebalini ödemeye çoktan razıyım. Ee, ne diyorsun? Satayım. Bunlarla ne gidilir biliyor musun Aga? Al lan. Tamam paranın sahibini bilmiyoruz ama bu kadar para adam peş... Peşinde... ince bir çizgideyiz. Ölüm saçıyorum oğlum ben. Şey diyorum ben kamyonu diyorum ya. Anamız öldü gömdük geldik beş dakika geçmedi mi İlas Gitse Sepekçiler biliyor musunuz ya duymuşunuz var mıydı? Gazabımızla merhametimizi kadar buldu bizim. Biz seninle bir konuda el sıkışmadık mı? Ben yanlış mı anlıyorum? Sen merak etme, ben planı hala sadedim. Çem ben beraber, satacağım, satacağım, her şeyi. Ben orada bir tane araba... Paramın yerini söyleyecek misin? Ne düşecek illa ki? Ama şarampole yuvarlanmış böyle ağaçların arasına doğru. Ha, polisi arayalım. Bu manyaklığı yapmaya götüm var mı yok mu? Çevremiz kötü be.